Oğlunuzun böbrekleri kötü durumda.
Bu yüzden de astronomu kesiyoruz.
Bebeğinizin böbrekleri iflas etmek üzere. Bu yüzden vankomisini keseceğiz.
Peki diğer ilaç?
Ee, ona devam ediyoruz.
Peki diğeri, diğer ilaç?
Ona devam edeceğiz. Diğer ilacı devam edeceğiz.
Peki bunun nedeni ne? Ne hasta ediyor kızımı? Neden iyileşmiyor hala?
Büyük ihtimalle Pseudomonas adlı bir mikrop bulaşmış. Ona da astronomun etkili olacağını düşünüyoruz.
M R S A olduğuna şüpheleniyoruz. Oldukça yaygın ve dirençli bir bakteri türü.
Peki diğer bebek? Efe? Ona da aynı şeyi mi yapıyorsunuz?
Ondan da diğer antibiyotiği keseceğiz.
Nasıl yani? Neden?
Peki bu ilaç iyileştirecek mi Efe'yi? Hı? Ya kestiğiniz diğer ilaç onu iyileştirecek olan?
Bakın bebeklerin ikisi de hasta. İki bebeğe de iki ayrı antibiyotik verip sonucu takip edeceğiz. Hangisinden daha çabuk sonuç alırsak diğerini hemen ona geçireceğiz.
Yani biri iyileşirken diğeri kötüleşebilir mi?
Ne yazık ki öyle.
Nasıl yani? Bir dakika. Ben doğru anladım değil mi? Yani birinin iyileşmesi diğerinin daha çok hastalanması mı demek? Yani bu olacak bir şey değil. Bu çok korkunç bir şey.
Yani birine başka ilaç, birine başka ilaç verilir mi? Bu saçmalık değil mi?
Ee, <clears throat> bakın, oğlunuz çok hasta. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bu yöntem onu tedavi edebilir de etmeyebilir de. Deneyip görmekten başka şansımız yok. Eğer iki ilacı aynı anda verirsek çocuğunuzu böbrek yetmezliğinden kaybederiz. Çünkü çocuğunuzun böbreği tek antibiyotiği kaldıracak durumda. Diğer bebeğe gelince, diğer bebekle sizin bebeğinizin şansı eşit. Yani biri birinden daha şanslı ya da şanssız değil. Ne yazık ki elimizdeki en iyi fikir bu. Hatta tek fikir bu. Ne kadar çabuk başlarsak o kadar çabuk sonuç alırız. Çünkü her geçen saniye çocuğunuzun aleyhine işliyor. İşlemlere başlayabilmemiz için izin vermeniz gerekiyor.
Hangi bebekte hangi ilacı keseceğinize neye göre karar veriyorsunuz? Ben anlamıyorum.
Biz bütün testleri yaptık, tahlilleri yaptık. Her şey yolunda, lütfen merak etmeyin. Ee, ben yalnızca sizden e, işlemlere başlamamız için şurayı imzalamanızı isteyeceğim. Sıkıntı yok.
İyileşecek mi? Bu bebeğime iyi gelecek mi?
Bu yöntem yirmi dört saat içinde etkisini gösterir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zeynep, ne haber? İyi misin? Az önce bebeğin annesiyle ne konuştun tam olarak?
E, durumu anlattım hocam.
Emin misin? Yani bu riski alan aileler biraz daha duygusal bir tepki verir de. Ne söyledin ona?
Hocam durumu anlattım.
Zeynep, bu kadının bebeği ölüm riski taşıyor. Sana sarılıp teşekkür etmesi normal mi? Ne söyledin ona? Zeynep, biz hastalarımıza bütün ihtimalleri söylemek zorundayız. Yarın öbür gün bu kadın bebeğimin ölüm ihtimali olduğunu bana neden söylemediniz dememeli.
Hocam tek önemli olan şey bu mu yani? Yarın öbür gün bebekleri ölürse bizden hesap sormasınlar, gerisi kolay.
Hayır, önemli olan şey bütün ihtimalleri bilmeleri.
Ya hocam bu aklına gelir mi zannediyorsunuz? Bunun farkına varır mı gerçekten? Ya kadının zaten hayatı kayacak, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ben birazcık umut verdim, ne var bunda?
Olmaz böyle. Senin bu Zeynep'le konuşman lazım.
Aldım izni.
Aldı, aldı. Ama nasıl aldı? Her şeyi anlatması gerektiği gibi anlatmadan. Vallahi bilemiyorum doktor. Belki de bu kızın başka bir uzmanlık seçmesi gerekiyor ya da laboratuvar. Olmadı, başaramıyor. Buradaki duygusal yükle baş edemiyor. Nereye? Gidiyor musun?
Eve. Sen gitmiyor musun?
Biz önce yemek yiyeceğiz Aslı'yla.
Ne yiyeceksiniz?
Sushi.
Sushi. Görüşürüz.
Sushi. Hayır. Niye? Sana ne ki?
Ne oldu? Aldın mı izni Zeynep?
Aldım.
Tamam. Bitti gitti. Geçmiş olsun. Ya arkadaşlar ne bu haliniz ya? Bu şekilde yüzde elli yüzde elli şansı var çocukların, farkında mısınız?
Sorun da bu zaten. Bir tane bebeği ölüme mahkum etmek zorunda kalmak.
Ya diğer türlü ikisi de ölecek.
Sonra üçüncüsü, sonra dördüncüsü. Bu böyle devam edecek Mehmet Ali. Hayır, böyle olsaydı daha mı iyi olacaktı?
Ben kahve alacağım. Kadın doğumun orası açıktı. İstiyor musunuz?
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.